Elazığlı sanatçılardan heykeltıraş Nurettin Orhan'ın kızı Oya Orhan'ın babasının anıları, belgeleri ve fotoğraflarının yer aldığı kitabı çıktı. Yazar Oya Orhan, Cumhuriyet'in yüzüncü yılını özel çıkardığı Anıların Diliyle Babam Nurettin Orhan isimli kitabında birinci olan Meçhul Asker heykelini, yine Elazığ'da yaptığı Çubuk Bey, Çayda Çıra, Balakgazi, İstasyon Caddesi'ndeki Değirmen Çeken Kadınlar heykelini ve hayatı boyunca yaptığı çalışmaları anlattı. Yazar Orhan kitabın içeriğiyle ilgili bilgi verdi.
Ee, çocukluk anılarımı, e, benim çocukluk anılarımı, onun fotoğrafları, siyah beyaz fotoğrafları, yaptığı eserler ve bir de e, şey hmm, e, yazdığı dilekçeler var. Mesela okulunda yazdığı dilekçeleri vardı. Mesela okul müdürüne Cumhuriyet Anıtı'nı yapalım diye bir e, dilekçesi vardı. Kent Müzesi'nin e, yaşayan müze haline getirelim diye böyle öğrencileriyle beraber çalışmalar yapıyordu atölyede. Onların e, yazıları vardı. Onların fikirlerini yazdım. Çocukluk anılarımı yazdım babamla ilgili olan. Böyle bu şekilde bir kitap ortaya çıkardık.
Babası Nurettin Orhan'ı anlatmanın zaman zaman kendisi için zor olduğunu söyleyen yazar Oya Orhan, babasıyla ilgili bir hatıra bıraktığı için mutlu olduğunu ifade etti.
Ben ona yüzüncü yılına yetiştirmeye çalıştık. Biraz e, yorucu bir şey oldu. Benim hatıraları yazarken böyle bazen tebessüm, bazen boğazım düğümlenerek yazıyordum. Bu anıları e, zor bir görevdi bu, bunu kitaplaştırmak. Bu bizim için ben öldükten sonra da bir hatıra kalacak. Bir evlat olarak ailece desteğini de aldım ailemizin.